Misafirleriniz için keyifli bir sofra hazırlamak istiyorsunuz ama nasıl yapacağınızı bilmiyor musunuz? Öyleyse gelin beraber şık bir bahar sofrası hazırlayalım. Bu sofrayı hazırlamanın ilk adımı beyaz, pembe gibi pastel renkler kullanmak. Ben dokulu beyaz bir masa örtüsü tercih ettim. Ama illa dokulu olması şart değil. Düz beyaz bir örtü de sofranıza yakışacaktır. Örtüyü serdikten sonra gümüş renkli cam suplaları masaya yerleştiriyorum. Hemen ardından Karaca Pera serisinin tabaklarını en son servis edilecek yemekten ilk servis edilecek yemeğe doğru sırayla diziyorum. Kaseleri yerleştirdikten sonra suplalarla uyumlu gümüş renkli çatalı tabağın soluna, bıçağı ve kaşığı ise sağına yerleştiriyorum. Tatlı ve meyve servisinde kullanılacak çatal, bıçak ve kaşığı tabağın ön kısmına koyuyorum. Unutmayın, çatalları ve bıçakları kullanım sırasına göre dıştan içe doğru sıralamalısınız. Fiyonklu peçete hazırlamak için önce tamamen açık haldeki kare kumaş peçeteyi tam ortadan ikiye katlayarak bir dikdörtgen elde ediyorum. Ardından peçeteyi sağından ve solundan dikkatlice katlayarak her iki kenarı peçetenin tam ortasında birleştiriyorum. Sonra sol elimde tuttuğum kısmı diğer parçanın üzerine gelecek şekilde katlıyorum ve kenarlarını düzeltiyorum. Önceden hazırladığım beyaz kurdeleden peçetenin etrafına saracak kadar bir parça kesiyorum ve peçetenin etrafından geçirdikten sonra kurdelenin iki ucunu birbirine yapıştırıcıyla yapıştırıyorum. Sonra yapıştırdığım kısım altta kalacak şekilde peçeteyi dikkatlice çeviriyorum. Sonrasında daha kısa bir kurdele kesip yine uçlarını yapıştırıcıyla birleştiriyorum. Birleşme noktasının altta kalmasına dikkat etmelisiniz. Son olarak aynı işlemi daha kısa bir kurdeleyle tekrarlıyorum. Hazırladığım iki kurdele parçasını önce büyük, sonra küçük parça gelecek şekilde üst üste yapıştırıyorum. Son olarak kısa bir kurdele daha kesip diğer kurdele parçalarının tam ortasından geçecek şekilde dikey olarak yapıştırıyorum. Fiyonklu peçetemiz hazır.
Bu peçeteleri de bıçak ve kaşığın sağına yerleştiriyorum. Yine pembe pudra tonlarında seçtiğim su bardakları ve kadehleri de tabağın sağ üst köşesine koyuyorum. Bahar çiçekleriyle doldurduğum cam vazoları da masaya yerleştiriyorum. Ben pembe sümbül ve gelin çiçeğini tercih ettim ama siz sofranızda dilediğiniz bahar çiçeklerine yer verebilirsiniz. Son olarak kapağında kristal ve gümüş detayları bulunan cam kavanozu ve çorba servisliğini masaya yerleştiriyorum. Bahar sofranız misafirlerinizi ağırlamaya hazır. Hoşça kalın.